Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize selamun aleyküm. İnşallah selam almışsınızdır. D L S oynamaya devam ediyoruz bugün. Evet, şimdi iki kere üst üste D L S videosu çekiyorum. Takımımızda bir sorun varmış. Van Ginkel önceki maçta kırmızı kart görmüş, doğru. Onun yerine Vlahovic oynasın. Şunu şunu yerleştirelim. Alesi oynayabilir. Şimdi e, Bamba tamam iyi olmuş. E, nerede o? Cartagena. Cartagena da iyi. Lucas'ı nerede oynatacağız arkadaşlar? Lucas şimdilik yedeklerde kalmasın. Samu yerine oynasın. Samu'yu bir şeyler yaparız. Samu'yu da oynatmak istiyorum, biliyorsunuz mu? Neyse ben bir ayarlayayım, maça geçelim, söyleyeceğim. Ve maça başladık arkadaşlar. E, maçımız Çiğ Köfte Spor Esro ile Esro ile karşı, bakalım ne yapacağız. Alesi topu aldı. Vlahovic. Dušan Vlahovic. Olmadı. Pas kısa oldu biraz. Olabilir, olabilir. Her insan, profesyonel insanlar çok hata yapar. Kubas. Kubas. Bamba'ya müthiş pas. Bamba ve gol. bir sıfır. Bamba, Bamba. Hadi bakalım. Bunları ezeceğiz, ezeceğiz. Bunları ezeceğiz. Şöyle tekrardan izleyelim. Golü müthiş ya. Gol müthiş. Neyse hadi bakalım. Önemli anlarda ben ee, yapacağım. Arkadaşlar giderken videoyu başlatayım diye topu aldılar lan. Videoyu başlatamadım ya. Aa, kayıttaydık lan. Ben de kendi kendime sinirleniyorum, pardon. Arkadaşlar bu arada takım yönetimini böyle yaptım. Lucas orada oynayacak. Ee, Samu ile Cartagena'yı maç maç değiştireceğim yerlerini, yoksa olmayacak. Videomuza geçelim. Gel. Uy. Çalıma bak be. Korneri kullanacaklar. Kullansınlar da hemen ikinci yarıya geçelim. Oy, uzaklaştırdık iyi. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Hadi. Oy, penaltı kazandık. Kamper sakatlanmadı inşallah. Kamper sakatlanmadı inşallah. Bir bakak. Oy. Kamper kullanmasın ya. Ben bunu Lucas'a kullandıracağım abi.
Lucas! Lucas! Jean Lucas! Çiğ Köfte Spor'da ikinci maçının ilk golünü attı. Jean Lucas. Jean Lucas on iki numarayı vermişler adama. Olsun ama yine de golü müthiş attı. Hadi bakalım. Arkadaşlar gole bakın ya. Gole bakın ya. Nasıl nasıl güzel paslaşmalarla gol. Baksana ya. Karizma, karizma, karizma. Don. Hadi bakalım geçek. Hadi maç bitsin beyler ve maç bitti. Ve maç bitti. Hadi bakayım, hadi bakayım. Yehu. Alese maçın adamı. Hadi bakalım, diğer videolarda görüşmek üzere. Bye bye.